Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Baymak Elegant Prime model klimayı, inverter klimayı tanıtacağız arkadaşlar. Ürünümüz on iki bin B T U bir klima. N on bir nokta com'dan satın aldık arkadaşlar bunu. Ee, kargoyla adresimize geldi. Bize maliyeti üç bin kırk dokuz liraydı. İndirimle üç bin beş lira, yani üç bin liraya denk geldi arkadaşlar. Kargomuz evimize kadar teslim edildi. Ee, tabii ki bu aşamada hiçbir şekilde kutuyu açmıyorsunuz ve servisi anında çağırıyorsunuz. Servis de yirmi dört saat içerisinde iştirak etti. Kurulumunu tamamladı arkadaşlar. Ee, tabii bunu kargo arkadaşlar eve yukarıya kadar çıkarmadı. Ee, yani ağır eşyalarda kargonun böyle bir yükümlülüğü yok. Biz kendimiz eve kadar çıkardık. Ee, ve yirmi dört saat içerisinde de servis kurulumunu gerçekleştirdi arkadaşlar. Dilerseniz şimdi ürünümüzün özelliklerine geçelim. Evet arkadaşlar, e, Baymak Elegant Prime dedik. Bilindiği üzere Baymak Elegant Plus modeli vardı. E, bununla karıştırılabilir tabii ki. E, arasında ne fark var? Bunları inceleyelim. Bu modelin özelliklerine bir bakalım. Gördüğünüz gibi dijital ekran var yukarıda. Dereceyi, e, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç olarak gösteriyor. Fakat kumandadan baktığımızda hani yirmi iki buçuk, yirmi üç, yirmi üç buçuk gibi, e, yarımşar derecelik a-, aralıklarla soğutma ve ısıtmayı ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Fanı oldukça sessiz, e, arkadaşlar. O dikkatimi çekti. Yani üflerken bir rahatsızlık vermiyor. E, mesela televizyon izlerken klimadan rahatsız olmazsınız. Çünkü öyle çok fazla bir sesi yok arkadaşlar. E, Elegant Plus modeli ile Prime modelini kısaca bir karşılaştıralım. Soğutma konusunda arkadaşlar Elegant Plus bir adım önde. Fakat ısıtmada da bu Elegant Prime, bu klimamız biraz daha iyi ısıtıyor. Onu söyleyebiliriz. Enerji tüketiminde ise Elegant Prime hem ısıtma hem soğutmada daha az yakıt tüketimi sağlıyor arkadaşlar. Yani ekonomik, tasarruflu olarak üretilmiş bu model. Ee, zaten soğutmada iki artı, ısıtmada da tek artı inverter bir klima arkadaşlar. Çevreci bir gaza sahip. Yani Elegant Plus'tan, e, farkı kullandığı gazın daha çevreci olması. İnternette, e, yani özelliklerine baktığınızda benzer özelliklerde, e, Elegant Plus ile Elegant Prime benzer özelliklerde görünüyor. Fakat ben bunu servisten ve yetkili satıcısından teyit ettirdim. E, kullandıkları gaz daha çevreci bu Elegant Prime modelinde. Fark olarak e, bana bunu söylediler. En büyük fark Elegant Prime modelinin daha çevreci bir gaz kullandığını. Klimasının kumandaya gelecek olursak arkadaşlar, böyle kapağı var bir tane, görüyorsunuz. E, şık, kullanışlı bir klima kumandası var. E, gördüğünüz gibi açıp kapama, yukarı aşağı derecelendirme tuşları, sıcaklık, soğukluk ve yelpazeleri yukarı aşağı sağa sola çevirme e, tuşları var. Kapağı açıyoruz arkadaşlar. Kapağın içerisinde de birçok fonksiyon var. Temel birkaç tanesine bakalım. Yine derece artırma. Ee, evet. Mod tuşu, speed tuşu, hızlı. Ee, health tuşu arkadaşlar e, başınızın ağrımamasını sağlıyor. E, üflediği havayla birlikte baş ağrısı çekenler için bu modda çalıştırırsanız başınız ağrımıyor. Burada derece artırma tuşları, sleep uyku modu, sessiz, e, silence sessiz mod arkadaşlar. Timer zamanlayıcı, e, I feel'da bulunduğunuz bölgenin sıcaklığından memnunsanız e, klima bunu algılıyor ve o ayarda e, tutuyor arkadaşlar. Burada da birkaç tuş daha var arkadaşlar. Bunlar da özellikle e, klimanın kendi bakımını yapması ve atıyorum klimayı kapattıktan sonra klimanın içerisinde oluşan e, böyle buhar gibi buharları arkadaşlar gideriyor klima kapandıktan sonra. Bunu da arada bir çalıştırırsanız iyi olur. Nemlenme ve koku yapmamasını sağlıyor arkadaşlar. Ee, dış ünitesi de dışarı e, yalıtımın üzerine montajlandı arkadaşlar. Ee, yine bu da kibar, oldukça kibar küçük bir dış ünite ve ben dış ünitenin olduğunu unuttum. İlk e, yani servis montaj yaptıktan sonra çalıştırdığımızda dış ünite hiçbir şekilde içeriye ses vermiyor. Zaten Baymak bu konuda hem iç ünite hem dış ünite olarak e, sessizliğiyle meşhur. Bu yüzden çok çok e, satın alınıyor. Çok çok yorumlar var arkadaşlar. Bu yorumlar doğru. Oldukça sessiz bir klima diyebiliriz arkadaşlar. Evet, yani klimamda e, başlıca anlatmak istediklerim bunlardı. E, sorularınız olursa mutlaka cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Klimanın kumandası bu şekilde yapışkanlı bir bant var arkadaşlar arkasında. Bunu istediğiniz yere yapıştırıyorsunuz ve kumandayı oraya takıyorsunuz.
Bunun dışında e, klima montajından sonra arkadaşlar ben e, gördüğünüz gibi bu kanallardan aldım ve ortada gezinen kablo ve boruları e, görüntü kirliliği oluşturmaması açısından gizledim. Bunların adı arkadaşlar, bu kanalların adı kablo gizleme kanalları. E, bir hırdavatçıdan veya internetten satın alarak kablonuzu bu şekilde e, yapışkanlı oluyor bunlar. Gizleyebilirsiniz kablonuzu ve görüntü açısından şık bir görüntü elde edebilirsiniz. Duvar delindi arkadaşlar. Burada duvar delinmesinde ee, bir sıkıntı oluşturmadı. Servis hızlı bir şekilde bunu halletti. Yani toplamda e, kırk beş dakikada gelindi. Kurulum yapıldı. Vakumlama işlemi yapıldı arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Mutlaka unutulmasın. İlk klima kurulduğunda vakumlama işlemleri gerçekleştiriliyor. Wi-Fi özelliğini anlatacaktım arkadaşlar. E, opsiyonel Wi-Fi özelliği var. Servisten sorgulattım. üç yüz otuz liraya alabiliyorsunuz montaj dahil. Ve e, evde olmadığınızda klimayı açma şansınız var eve gelmeden önce Wi-Fi'ye bağlanarak. Bu da üç yüz otuz lira bir ücreti olduğunu söyledi servis. Bunun dışında arkadaşlar e, yani temel özelliklerini burada da daha iyi hatırlamanız babında burada gösteriyorum. Buradan bakabilirsiniz. E, oldukça kullanışlı bir klima. Dediğim gibi Wi-Fi özelliği opsiyonel. Siz kendiniz para vererek alıyorsunuz. Onun dışında oldukça e, piyasadan uygun bir klima. Yani birçok markaya baktığımızda Baymak e, ekonomik oluyor ister istemez. Yani birkaç markadan daha pahalı o ama diğer markalara göre hem uygun, hem e, donanımlı, hem sorunsuz ve sessiz bir klima. Bu nedenle tercih ettik. E, çokça kişiden tavsiye aldık. Uzun zamandır aklımızdaydı ve kararımız bu yönde oldu ve pişmanlığımız yok arkadaşlar. E, umarım faydalı olmuşumdur. E, sormak istediğiniz bir soru olursa veya paylaşmak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Burada teknik özellikleri de mevcut. Buradan da inceleme yapabilirsiniz. Yakıt tüketimi oldukça makul. Elegant Plus'tan bile daha uygun bir yakıt tüketimi yakalamış arkadaşlar. Değerleri oldukça iyi hem ısıtmada hem soğutmada. Ee, Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bir dakikanızı, biz hatta bir saniye, saniyenizi ayırıp abone olursanız çok çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.